Evet, herkese iyi akşamlar. Öncelikli olarak evet 5. maçımızda da galip gelerek bize bu sevinci yaşatan oyuncularımı yürekten tebrik ediyorum. Gerek ortaya koydukları mücadeleden dolayı, gerekse taktiksel disiplinlerinden dolayı yürekten kendilerini kutluyorum. Maça gelirsek, maçtan önceki stratejimiz, evet Erzurum takımı bu yüksek rakımdaki oynanan müsabakalarda kendi evinde özellikle iyi oyunlar ortaya koyuyordu. Bizim amacımız onların arkadan oyun kurulumlarına çok fazla müsaade etmeden, gerekli alan ve zamanı vermeyerek oyun kurmalarını engellemekti. İlk yarıda da bunda başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. Baskı yaptığımız pozisyonların birçoğunda topu kazandık çünkü. Ama bizim adımıza sıkıntılı olan kısım topun bizde olduğu kısımlarda maalesef topa daha çok sahip olan ilk yarı için ekipken bu topları rakibin 3. bölgesine taşımakta zorlandık. Dolayısıyla bu bizim üretkenliğimize yansıdı. Çok fazla bir üretken oyunu oynayamadık. İkinci yarıya girdiğimizde ilk yarı devreye taç opsiyonu sonrası bulduğumuz golle girmek bizim adımızı, bizim enerjimizi daha da yukarı çekti. İkinci yarıya girdiğimizde ikinci yarıdaki bizim planımız kesinlikle oyunu geride kabul etmeden, önde rakibin gene oyun kurmasına müsaade etmeden mümkün olduğunca önce karşılamaktı. Bunda çok başarılı olduk mu? Hayır, olamadık. Oyuncularım ciddi efor sarf etmesine rağmen daha geride kabul etmek zorunda kaldık ve kazandığımız toplarla maalesef iyi geçişler yapamadık. Ama sonunda geçiş pozisyonuyla bulduğumuz 90. dakikadaki bulduğumuz golle 2-0 kazanmasını bildik. Rakibin 3 tane direkten topunun olması bizim adımıza kısmet, talih, adına ne derseniz deyin ama güzel bir şey. Sonuç olarak bu ligdeki belki en zor deplasmanlarından biri olan Erzurum deplasmanından 3 puan alarak dönebilmemizi sağlayan oyuncularımızı yürekten tebrik ediyorum.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Kolay gelsin. İyi akşamlar. İyi akşamlar.